Beğendiğin birileri var mı bu ülkede? Mesela hani beğendiğini söyleyen adamlardan bir tanesisin. Yani ama beğenmediğini de söyleyen adamlardan bir tanesisin.
Evet.
Beğendiğin bir oyuncu, beğendiğin bir yemek, beğendiğin bir kadın, beğendiğin bir hava durumu.
Yani o kadar çok ki. Yani mesela Hasan Cemal son dönem gerçekten çok severek takip ettiğimiz bir isim. Güngör Uras yine Ali Rıza Kardüz'le beraber.
<laughs> İkisini bir arada seviyoruz biz.
<laughs> Onda birisiyle arkadaş olunca iki insanla arkadaş olabiliyorsun yani şeyle.
Oluyorsunuz, doğru. Fehmi Koru'yla arkadaş mısın?
Yok, hayır.
Bu durumda iki kişiden oldun şu anda.
Ya, evet, ne yazık ki.
<laughs>
<laughs> İnanır mısın, Taha Kıvancı bile tanımıyorum. <laughs>
Tanımıyorum.
Yani bizim kuşağımızı ben çok seviyorum. Teoman'ı çok seviyorum. Bizim gençliğimize damgasını vurdu. Gençliğimizle beraber aldı gitti gibi geliyor bana.
Evet ya, bavuluna koydu.
Şebnem Ferah gerçekten hala zevkle takip ettiğimiz bir isim. Ya o kadar da kötümser bir insan değilim aslında Mesut, bilmiyorum yani.
Değil misin canım ya? Baya en sevdiğin yemeği de soralım.
Ben sana... <laughs>
<laughs>
Ya en sevdiğim yemekte büyük hayal kırıklığı yaşıyorum. Çünkü bu Karatay diyetini konuştuk. Domatesli pilavı seviyordum. Meğerse kilo aldırıyormuş. Sen daha iyi bilirsin ama.
Hadi ya. <laughs> Hadi ya. Çok kötü bir şeymiş ya.
<laughs> Yıkım oldu benim için yani.
Yine de yüzümüzü güldürüyorsun. Evet, Cüneyt'in bir veterisi daha var. Bir de gülen yüzüyle görelim. Zaten Cüneyt aslında biz hani kendi hayatımızda sık sık görüyoruz burada koridorlarda gülerken ama galiba ekranda demin de bahsettiği o ciddiyet şeyimiz, kostümümüz üzerimizde bazen sizin için de çok sıkıcı duruyor olabilir ama bakın neler geliyor şimdi.
Ve bir çevre felaketi. Yeni Zelanda'da bir tanker ile el konuldu, alıkonuldu. Bir anlamda 100 tane otomatik silah polisin eline geçti. Hepinize iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum. Yarın yeni bir 5N1K'da bambaşka eyalete geçmeyecek misin? Başka eyalete geçmeyecek misin? Sayın Ramiz İlker bir ara darbe yaptı diye düşündüm ben.
Ya ne alakası var ya, rica ederim.
Öyle bir Davudi bir sesle okumaya başladınız ki.
Bak onu Habertürk'te, Facebook'ta yazdılar Ramiz İlker darbe yaptı diye ama onlar layıktı.
Peki.
Benim tüylerim diken diken oldu Cüneyt.
Adam beni çağırdı birebir diye, yukarıda oturmuş Kadir Çöpdemir'le böyle kestane yapıyor.
Peki. Ahmet.
Biz konuştuk diye ondan
Cüneyt benim
Peki.
sonra geldi yayını kesti. Sen kim oluyorsun dedim be. Sen kim oluyorsun dedim.
Durun bir saniye Ramiz Bey. Ahmet evet.
Jöleli. Anladın mı? Çekti böyle kaçtı gitti.
Peki Ramiz Bey.
Buyurun.
o senin sözünü ettiğin
Ya şuraya bir su aldır ya.
Buyurun Ramiz.
yerde var ya, senin
Evet Ahmet.
Cüneyt Bey.
Bitiriyoruz.
sözünü ettiğin yerde,
Bir saniye.
Hayırdır ya?
Bir dakika sonra bitireceğim. Vereceğim size.
o senin sözünü ettiğin yerde
Evet.
Ha biz devam ediyoruz ama.
yani tam o benim de tüylerim diken diken oldu.
Siz alışmışsınız. Mıy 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 böyle.
Gerçekten.
Ya biraz yürekli konuşuyor ya. Allah Allah be birader. Millet bunu istiyor ya.
Peki Ramiz Bey. Çok teşekkür ederiz Ferhat. Sinem, sana son bir soru sormak istiyorum. Ailesi orada dedin. Genelde başsağlığı, özür dilerim. Genelde başsağlığı, özür dilerim. Geçmiş olsuna gelenler kime geliyorlar? Kime? Sanırım oğlu orada, şey orada değil mi? Eski eşi orada.
Oğulları burada, İdo da burada, büyük oğlu Ahmet Tatlı da burada ama genelde başta çok özür diliyorum. Ama genelde başta çok özür diliyorum. Geçmiş olsun.
Ya bu da şey, canlı yayın ne kadar zor şey. Nasıl zapt ettin orada?
Vallahi zor. Bir de bu olağanüstü şeylerde şöyle oluyor şimdi. Ya dili sürçer herkesin yani. Bir dil sürçmesi olur çünkü ben prompter kullanmıyorum mesela yıllardır çok olağanüstü şeylerde de. Her şey doğaçlama yani bütün anonslar şeyler. Ama işte mesela böyle bir şey gerçekten çok üzücü sonuçlara da gidebilir. Çok stresli bir şey.
Acayip bir şey. Bir de konukları zapt etme durumu var bir de.
Şu anda bile çok stresliyim ben Mesut yani.
O da ekstra bir şey.
Ya bu Jetçi Ramiz Paşa'yı yani hani dediler ki bir daha çıkartın, bir daha çıkartın. Korkuyorum bu sefer darbe yapacak diye. <laughs>
Bir yandan da o tekrar
En son durduramadık. Düşün bir de hem Ahmet Hakan hem ben durduramadık yani hani.
durduramıyoruz efendim duygusu var ya.
Aynen. Bizde de kafa buldu. Vıy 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 falan <laughs> diyerek.
Ya enfesmiş ya bir yandan da. Abi en iyi kimi yorumladın bugüne kadar? Neşet Ertaş'ı mı, Veysel'i mi, Pir Sultan'ı mı, Mahsuni mi, Karacaoğlan'ı mı, Sabahattin Ali mi, Nazım mı?
Şimdi yani yorumlayamadığım parçayı zaten albümüme koyamam ki. Ben ezgiyi dinlediğim zaman eğer kendimde bir şeyler buluyorsam ve o mısraları yaşıyorsam koyarım. Onun için hepsini saygı duyuyorum. Çok duygulu bir şekilde, yani Nazım'ından tutun, Aşık Mahsuni Şerif'ine, Neşet Ertaş Usta'dan tutun, otantik türkülere kadar, yani beynim ve yüreğim onu özümlememişse ben o şarkıyı koyamam zaten. Bunu benim kendi plak şirketimin sahibi de dese ki şunu benim için okuyacaksın, ben onu kötü okuyacaksam, o duyguyu yakalayamamışsam kesinlikle okuyamam.
Peki sen kimleri dinliyorsun abi?
Şimdi ben 40 yıl kitlelerle, yığınla insan topluluğunun karşısında şarkı söylüyorsunuz. Elektronik müzik yapıyorsunuz. Stresin içindesiniz. Yol, bugün Karadeniz'desiniz, ertesi gün Düsseldorf'tasınız, bugün Paris'tesiniz, ertesi gün Hakkari'desiniz. Yani sanatçının şeyini biliyorsunuzdur, rotasını. Ben uzun yolda falan veyahut da evde klasik müzik dinlerim. Biraz kafam rahat etsin diye. Uzun yolda da Rembetiko'yu çok severim. Bana Grek müzik çok güzel sinerji verir yolda giderken. Bunları dinlerim. Son dönemlerde şeyleri seviyorum. Genç rockçı arkadaşlarımız güzel şeyler yapıyorlar. Bunları dinliyorum. Yani işimiz tabii ki takip etmek. Yani dinliyoruz.
Kim ne yapıyor? Bakmamız gerekiyor bir yandan da.
Dinliyoruz tabii ki. Tabii ki.
Abi saçlar orijinal değil mi? Ama kıvırcık saçı ortadan ayırabilen dünya üzerinde tek insansın galiba.
Ya bana kalsa şimdi yılların verdiği bir şey var. Yani resim var. Yani başkaları ya siz de mi modaya uydunuz demeseler, inanın şu usturaya verdirip saçımı ne güzel duşun altında böyle taramadan yıkamak özgürlüğe kadar güzel bir şey var mı ama maalesef işte böyle tanınıyorsunuz.
Tatlı tatlı.
Herkes onu imaj yapacak zannedecek, onun kestiremiyorum. Yoksa hemen kestirmek istiyorum, şapka takmak istiyorum ama sonuçta bir yerde tıkanıyorsunuz tabii.
Ama benzerlerim var. Yani yalnız değilsin. Evet, iki konuğumuzun da dünya üzerinde benzerlerini bulmaya çalıştık. Astimat editörümüz bakalım ne kadar yakınlaşabilmiş, ona da bir bakalım.
Geliyor benzerlerimiz. <laughs> Evet. Eğer saçını fönleyebilseydin işte bu adam olacaktın. Al Pacino. <laughs>
Çok da severim.
Ya hakikaten de bunu Ruşen bulana kadar göbeği çatladı.
Çok da severim.
Son şey şuydu. Cüneyt, bu çok enteresan. Son laf artık çığlık şeklinde yapacağım. Edip Akbayram'ı Al Pacino'ya benzeteceğim diye en son bunu buldu ve getirdi.
Ama
Hakikaten de andırıyorsunuz en azından kolyeler ve yıllar.
Ruşen kardeşim hakikaten çok güzel çalışmış. Emeğinize sağlık.
Ruşen teşekkürler. Evet, sıradakini aldım. Cüneyt Özdemir'e. Colin Firth. Oo, ilginç. Sizde ama yani en son yani onun şeyi vardı, konuşma sorunu vardı.
Eski halim.
Cüneyt'in öyle bir sorunu yok ama nasıl? Bunun için bayağı bir şey burada astimat olmuşuz. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Hayırlı olsun. Peki, teşekkür ediyorum.